Merhaba arkadaşlar, ben Erdi Kumpaz. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere bu dersimizde P D O prosedürünü kullanarak MySQL veri tabanına bağlantı yapmayı göstereceğim. Bir önceki dersimizi izleyen arkadaşlar MySQLi prosedürüyle bağlantı yapmayı öğrenmişti. Siz de eğer izlemediyseniz bir önceki de videomuzdan da MySQL prosedürünü de görebilirsiniz. Şimdi MySQL ile P D O arasında nasıl bir fark olduğundan kısaca bahsedelim. MySQL'i isminden de anlaşılacağı gibi arkadaşlar MySQL veri tabanı destekliyor. Yani tek bir veri tabanı. P D O'yu ise farklı on iki veri tabanı destekliyor. Yani Oracle gibi, SQLite gibi yani birçok veri tabanı P D O'yu destekliyor. Şimdi burada nasıl bize bir avantaj ya da dezavantaj sağlayabilir? Küçük çaplı projelerde MySQL'i ya da P D O'yu kullanmanız size bariz bir fark göstermez. Yani her ikisini de kullanabilirsiniz. Ancak sisteminizin ilerleyen zamanda büyüdüğünü düşündüğünüzde yeni veri tabanlarına ihtiyaç duyarsanız burada P D O ile çalıştığınızda arkadaşlar birkaç değişiklikle sisteminizi o veri tabanına entegre edebilirsiniz. Ancak MySQL ile çalıştıysanız böyle bir şansınız olmayacak. Yani otomatikman tüm kodlarınızı yenilemeniz gerekecek. Ee, en büyük zaten dezavantajı MySQL'nin bu. Şimdi bağlantımıza geçelim arkadaşlar. Try dedik. Bir bağlantı cümlesi oluşturalım. Bağlan new P D O. Bir önceki derste şu kısmına MySQL yazmıştık. Burada MySQL MySQL host, hostumuzun ismi server name, şuradaki server name değişkenimiz, D B name, veri tabanımızın adı da D B name değişkenimiz. Şuradaki. Diğer parametrelerimiz username ve password olarak yazdık. Bağlantımız oluştu. Şimdi bağlantımızı kontrol edeceğiz. Yani bir hatamız var mı yok mu kontrol edeceğiz. Yine bağlan dedim ve set attribute diyorum arkadaşlar. Parantez içerisinde bu kısmı büyük harflerle yazacağız. P D O çift iki nokta A T T R error mode Error mode virgül yine P D O çift iki nokta error mode exception dedik ve kontrolümüzü sağlamış olduk. Şimdi ise bağlantımızda bir hata yoksa bize bağlantının başarılı olduğunu söylesin. Echo bağlantı başarılı. Bağlantımızda eğer hata varsa yine burada da catch kısmında echo bağlantıda hata diyeceğiz. Ve hatanın da ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Bunun için de nokta dolar e diyorum ve e değişkeninde get mesaj diyorum. Yani bana hata mesajını ekrana yazdır. Bakalım çalışacak mı? Çalıştırdık. Bağlantımız başarılı. Burada kontrol amacıyla bir hata yapalım. Veri tabanımızın adını yanlış yazdık. Ne dedi arkadaşlar? Bilinmeyen veri tabanı. D adında bir veri tabanı yok. Bu kısmını düzeltip root kısmını, yani kullanıcı adı kısmını hatalı girdi, girersek bu sefer de localhost üzerinde ru adında bir kullanıcının olmadığını bize hatasını vermiş oldu. Tekrardan başarılı bir bağlantıyı gerçekleştirelim. Bağlantı başarılı. E, P D O prosedürü ile MySQL veri tabanı bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. E, dersimizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. E, aklınıza takılan bir soru olursa, sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Ben, e, elimden geldiğince dönüş sağlamaya çalışacağım. E, tekrardan beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.